Alt komutuyla silindirimizin sürekli çalışmasını gerçekleştirelim. Silindirimiz X2 ve X3 pozisyonlarını sürekli dur butonuna basana kadar hareket etsin. Öncelikle start butonuma bastım. Bir önceki devrenin üzerine eklenti yapalım. Start butonuma bastım. Y0 alt komutuyla setlendi ve ileriye gitti. Şu satırı aynen kopyalıyorum ve tekrar yazıyorum. Alt komutuyla yazılan Y, M ya da S tekrar tekrar kullanılabiliyor. Bizim silindirimiz şu anda X3 konumuna vardı. X3 konumuna varınca o zaman tekrar bir daha alt komutunu çalıştırırsam burada setlenmişti. Burada resetlenecek. Fakat silindirim benim X2 konumuna gelince tekrar setlenecek. Şu satırı siliyorum. Bu satırı kopyalayıp aşağıya aynısını yazıyorum. X2 diye yazdım. Fakat PLC bu şekilde bırakırsam PLC enerji verir vermez X2 girişinden tetikleme alırsa benim Y0'ım hemen setlenecektir. Bunu uygulayalım. Evet, şu anda sisteme hava vermedim. Verdiğimi varsayalım. Daha start'a basmadan benim PLC'm çalışmaya başladı. PLC'mi stop'a alıyorum. Demek ki X2 girişinden start almaya başladı. Ben start'a bastıktan sonra bu işlem gerçekleşsin diyelim. O zaman set M0 diye yardımcı bir bitten destek alalım. A boşluk M0'ı. M0 devreye girdikten sonra artık X2 devreye girmiş olacak. Şimdi durdurmayı gerçekleştirelim. Durdurma butonu her zaman Y0'ı resetleme yönünde olacak. B X0 reset Y0, aynı zamanda da setlenen M0'ı resetlemesi gerekiyor. Devremiz durması için tamamen. PLC'mizi runladım. Evet, şu an start'a basmadım ve silindirim ileri yönde hareket etmedi. X2'den tetikleme almadı.
Stop butonuna bastım. İleri yöndeyken bastım. Geri gelirken de bastım. Herhangi bir sorun yaşamamaktayım. Peki setli halindeyken ben PLC run'a stop alıp tekrar runlarsam ne olur? Setlenir mi? Evet, setlenmedi.